Çok güzel bir ferma. Kuşlar herhalde burada. Hadi bakalım Tyson. Hadi bakalım. Aferin sana. Bakalım nereden çıkacak. Hadi bakalım. Evet. Güzel. Aferin, getir. Getir. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi diğerini alalım. Gel. Hadi oğlum. Diğerlerini alalım, gel. Gel oğlum gel. Burada bak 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 bak. Gel Tyson. Tyson. Gel oğlum. Tyson. Tamam, işlem tamamdır. Aferin Tyson'a. Aferin Tyson'a. Evet, güzel bir ferma daha. Şimdi köpeğin arkasından devam edelim. Buradan almamız lazım çünkü kuşlar o tarafa gidecek bak. Önemli.
Tamam.
Devam et. Hadi Tyson. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak orada bir tane yerde yatıyor.
Vurayım mı?
Bir tane vuruldu, bir tane. Aferin sana. Gel Tyson, getir. Gel Tyson. Getir. Gel oğlum. Tyson. Getir oğlum. Yanıma. Yanıma. Getir. Getir, getir. Gel yanıma. Yanıma oğlum, getir. Getir. Gel bakayım. Getir. Getir yanıma. Aferin sana. Aferin oğlum. Aferin sana.